İşte Tevrat okuyayım.
İnşallah.
İnşallah.
Bak Cenab-ı Allah'ın ahlakını açıklıyor mezmurlarda. 33. mezmur 16. hüküm. Ne büyük ordularla zafer kazanan kral var diyor. Bak ne büyük ordularla zafer kazanan kral. Ne de büyük gücüyle kurtulan yiğit. Zafer için at boş bir umuttur. Bütün gücüne karşı kimseyi kurtaramaz ama Rabbin gözü kendisinden korkanların, Allah'tan korkanların, sevgisine umut bağlayanların üzerindedir.
Maşallah.
Maşallah.
Yani tankla, topla, uçakla bir şey yapamazsınız.
Evet.
Bütün konu Allah'ı sevmekte, Allah'tan korkmakta diyor.
İnşallah.
Bak diyor ki, şimdi bu Amerika bu sözü. Amerikan derin devletine. Rab Allah ulusların planlarını bozar. Ne yapmak istiyorlar? Türkiye'yi bölmek istiyorlar değil mi?
Evet.
Mehdiyeti engellemek istiyorlar. Zaten PKK'nın orada göya dizayn edilmesinin amacı Mehdiyeti engellemek. Yani orada İslam ülkelerine karşı bir set oluşturmak istiyorlar.
Evet.
Türklük alemiyle ve Arap dünyası, İslam alemiyle bağlantıyı kesmek için iğrenç bir set oluşturmak istiyorlar. PKK'dan oluşan, it kopuk takımından oluşan bir set oluşturmak istiyorlar. Dikkat ederseniz değil mi? Bütün doğuyu saracak şekilde amaç İslam ülkelerinden Mehdiyet'in bağını kopartmak.
Evet.
Yani asıl dertleri bu. Bak halkların tasarılarını boşa çıkarır. Mesela PKK'nın tasarılarını boşa çıkarır. Ama Rabbin planları sonsuza dek sürer. Rabbin planı ne? Allah'ın planı Mehdiyet.
İnşallah.
İttihat İslam. Kimse durduramıyor.
Evet. İnşallah.
Değil mi? O Allah'ın planı var. Ama onların planı bozuluyor. Bak IŞİD'in karşısında darmadağın oldular. Ne mutlu diyor Tanrısı Rab olan ulusa. Yani Allah'a inanan ulusa ne mutlu. Ama kime ne mutlu? Allah'a inananlara ne mutlu diyor. Herhangi bir ırka kavme ne mutlu demiyor.
Evet.
Eğer Allah'a inanıyorsa ne mutlu ona diyor.
Evet.
Bak bu çok manidar. Bak ne mutlu Tanrısı Rab olan ulusa.
Maşallah.
Allah'a inanan ulusa ne mutlu diyor. Allah'a inanmıyorsa ona mutluluk yok. Övüneceği bir yön de yok. Kendisi için seçtiği halka. Türk milletini Cenab-ı Allah kendine seçmiş. Değil mi? İnşallah. Mehdi talebesi yapmış. Rab göklerden bakar, bütün insanları görür diyor Cenab-ı Allah. Beni de görüyor, sizi de görüyor, herkes görüyor. Bütün insanları görür diyor. İnsanların düzenlerine karşı koruyucu huzurunla üzerlerine kanat gerersin. Bak insanların düzenlerine karşı. Şu an mesela insanlar ne yapıyor Türk milletine karşı? Düzen kuruyorlar. Cenab-ı Allah ne yapıyor? Bir belayı başka belayla savuşturuyor. Bak koruyucu huzurunla üzerlerine kanat gerersin. Türkiye'de bir olay var mı? Yok. Allah Türkiye'yi hiç işin içine sokmadan belayı başka belayla def ediyor.
Evet.
Huzurlu Türkiye. Saldırgan dillere karşı bütün yabancı gazetelerin büyük bir bölümü saldırgan dillerle, değil mi? İnançlılara saldırıyor.
Evet.
Türkiye'ye saldırıyor. Saldırgan dillere karşı onları çardağında gizlersin. Allah Türk milletini Türkiye'de muhafaza ediyor. Kürt kardeşlerimizi de muhafaza ediyor. Arapları da muhafaza ediyor. Allah'ın çardağı oldu Türkiye. Maşallah. Tevrat mübarek bir kitaptır. Bazı bağnazlar Tevrat'a cephe alırlar. Akılsızca.
Evet.
Ya Kur'an'la mutabık mı bunlar? Bu hüküm mutabık.
Evet.
Şahane olmuş. Evet gel. Niye cephe alırsın ya? Mutabık olduğuna göre niye cephe alıyorsun? Ne güzel ya. Tevrat. Allah bir nurdur diyor Tevrat için. Ha Kur'an'la çelişiyorsa orayı geçeceksin. Ona kalırsa biz şirki Kur'an'dan anlıyoruz. Mesela diyor ki ehl-i sünnet inancı da bu böyledir. Ya diyoruz bu şirk. Niye diyorlar? Kur'an'da bu yok diyoruz.
Evet.
Ha o zaman tamam diyorlar. Değil mi?
Evet.
Şimdi bak Tevrat'ta da bakıyoruz. Ya diyoruz burada böyle bir hüküm yok. Bu Allah'ın hükmü değil, yanlış. Niye? Kur'an'da yok diyoruz. O zaman adam ne diyor? Doğru söylüyorsun diyor. Çünkü bağırıyor orada. Bak mesela bunlar doğru hüküm. Tevrat'ın doğru hükümleri. Açık açık anlaşılıyor. Çünkü iç açıcı, ferahlatıcı.
Evet.
Ey doğru insanlar, Rabbe sevinçle haykırın. Nasıl? Sevinçle. Niye? İmanından dolayı.
İnşallah.
Sevinçle haykırın. Kim seviliyor? Allah seviliyor da onun için.
Dürüstlere onu övmek yaraşır. Eğer dürüstseniz diyor, Allah'ı övün.
İnşallah.
Büyüklüğünü söyleyin. Tenzih edin. Münezzeh olduğunu söyleyin. Tesbih yapın. Ya Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Büyüksün ya Rabbi, Allahu Ekber. Bak bağnazlara cevap. Lir çalarak Rabbe şükredin. 10 telli çenk eşliğinde onu ilahilerle övün. Sazlarla.
Evet.
Değil mi bak? Bak Aleviler onu keşfetmiş, helal olsun. Doyulur mu, doyulur mu, canana kıyılır mı? Şahane. 10 telli çenk eşliğinde onu ilahilerle övün. Helal olsun Alevi kardeşlerimize. Bak buradaki 5000 yıllık hükmü kaldırmamışlar. Sazla Allah'ı övüyorlar. Bayağı güzel. Peygamberi övüyorlar. İlahilerle övün. Kimi? Allah'ı. Ona yeni bir ezgi söyleyin. Sürekli aynı sözleri söylemeyin. Bak yeni bir ezgi. Düşünüp düşünüp nasıl böyle insan sevgililerine şarkı söylüyorlar ya. Sürekli şarkı gitmeye. Allah'a da diyor çok güzel yeni yeni ezgiler yapın diyor. Mesela biri bitsin biri başlasın, biri bitsin biri başlasın. Allah'ı öven çok fazla ezgi yapın. Çünkü ezgiyi yaptıracak olan kimdir? Allah.
Amin.
Evet.
Sevinç çığlıklarıyla sazınızı konuşturun. Ağlasın saz diyor. Kanun inlesin. Neyine? Sevinç çığlıklarıyla. Tekbir getireceksin. Allah diye bağıracaksın. Aşka geleceksin. Sevinç çığlığı diye aşka gelin diyor. Anlaşıldı mı? Mesela Davut, Hazreti Davut aşka gelip oynamaya başlıyor.
Evet.
Allah aşkıyla. Onu kınamak istediler diyor. <laughs> Hazreti Davut hiç kale almıyor. <laughs> Neyle? Allah aşkıyla oynuyor. Coşkuyla oynuyordu diyor.
Evet.
Maşallah. En öndeydi diyor. İnşallah. Sevinç çığlıklarıyla sazınızı konuşturun diyor. Bak biz ne diyoruz? Saz dile geldi diyoruz değil mi? <laughs> Konuşuyor diyoruz. Bak konuşturun diyor. Hazreti Davut'un güzel bir eşi var, o söylüyor. Ama gururlu yani. Gururlu yani. Aa diyor sana yakışıyor mu falan <laughs> böyle. Hazreti Davut hiç kale almıyor. <laughs> Maşallah. Çünkü Rabbin sözü doğrudur. Her işi sadakatle yapar.
Evet.
Doğru yapar. Size sadıktır.
Bak, doğruluğu, adaleti sever.
Maşallah.
Müslüman doğruysa Allah onu seviyor. Adilse, adaletliyse onu seviyor. Adaleti sever. O zaman Müslüman adaletli olacak. Doğru olacak. Allah seviyorum diyor çünkü. <clears throat> Rabbin sevgisi yeryüzünü doldurur. Kimin sevgisi?
Rab.
Allah'ın sevgisi.
İnşallah.
O zaman insan sevgisine kafayı takarsan şirk olur.
Evet.
Allah sevgisiyle seveceksin.
İnşallah.
Yok uçtu gitti, kaçtı gitti şarkıları hep öyle. Ya kardeşim, Allah'ın tecellisi olarak sevsene. Allah'ın tecellisi olarak seversen öyle şarkıya gerek kalmaz.
İnşallah.
O kadar da ızdırap çekmez. Nihayet zavallı bir varlık ya, ölüp gidiyor mezarda. Ne yapıyorsun? Kendini kaybediyor ya. Ölüyorum, yanıyorum, bitiyorum. Mezardaki haline ne diyeceksin? Aman aman aman, korkup kaçıyor gördün mü de. O zaman sevilecek olan kim? Allah.
İnşallah.
Sana o görüntüyü gösteren kim? Allah.
İnşallah.